Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Akif Mehmetoğlu. Bugün sizlere cilt kanserlerinden bahsedeceğim. Toplumda genellikle kanser denince akciğer kanseri, meme kanseri gibi sık görülen kanserler akla gelmekte. Ancak istatistiksel olarak bakıldığı zaman en sık görülen kanserler deri kanserleridir. Peki niye deri kanserleri pek önemsenmiyor? Çünkü genellikle deri kanserleri ileri yaşta görüldüğü için ve insanları öldürmediği için pek umursanmıyor. Halbuki deride insanın hayatını tehdit edecek ciddi kanserler de görülebilmekte. Bunlar da özellikle son dönemlerde korona sebebiyle hastaneye başvurmaların gecikmesi veya ertelenmesi sebebiyle çok sık görülmekte. Kronik güneş maruziyeti sonucunda ileri yaşlarda güneş gören yerlerimizde özellikle saçlı deride ve yüzde sık görülen kanserlerdir. Onun dışında çocukluk yaşında bir kere bile yanık oluşacak kadar güneş maruziyeti aldığınız zaman ilerleyen yaşlarda deri ben kanseri, malign melanom riskiniz çok artmaktadır. Onun için en önemli önerdiğimiz önlem güneş koruyucusu kullanmanız. Hatta bazı dönemlerde ikili koruma sağlamanız. Hem güneş koruyucu hem şapka ve gölgede olsanız bile güneş koruyucu kullanmanızı öneriyoruz. Yaz aylarında elli faktörlük, kış aylarında otuz faktörlük güneş koruyucu kullanarak deri kanserleri riskini azaltabilirsiniz. Özellikle beyaz tenli kişilerde deri kanseri riski daha yüksek olduğu için beyaz tenli kişiler güneşte güneş yanıklarına çok dikkat etmesi gerekir. Cildinizde herhangi bir yara benzeri döküntü çıktığı zaman bunu ciddiye alıp dermatoloji uzmanınıza başvurmanızı öneririz. Bazı cilt kanserleri çok yavaş ilerler. Bu da insanlara bu benim zaten yıllardır olan bir yaram diyerek bir rahatlık verir. Ancak kesinlikle yavaş ilerlemesine rağmen ilerleyen yıllarda çok agresif ve dokuda hırpalanmaya sebep olacak yaralar, büyük yaralara sebep olabilir. Onun için cildinizde oluşan ve geçmeyen yaralarda kesinlikle doktorunuza başvurmanız gerekmekte. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim.